6 Şubat'ta meydana gelen asrın felaketi sonrası orta hasarlı binaların durumlarıyla ilgili süreç devam ederken, Orta Hasarlı Bina Mağdurları Platformu basın açıklaması gerçekleştirdi.
Yine bu alanda toplanma sebebimiz hala sorunlarımızın bitmemesindendir. Maalesef bitti sanılan sorunlar şekil değiştirerek karşımızda durmaktadır. Orta hasarlı binalara hala yeniden kontrol kararı alınmamış, insanların mağduriyeti devam ettirilmiştir. Kamuoyu şunu iyi bilir. Aklın yolu bir, doğru tektir. Tek olan doğru, ilim ve bilim olmakla birlikte bir çekiç asla değildir. Bunu buradan yetkililere daha yüksek bir sesle haykırıyoruz. Çekiçle sıva kazıntısı yapılmadan, binaya girmeden, duvara kolona vurmak kaydıyla verilen raporları kabul etmiyoruz.
Milli İrade Meydanı'nda gerçekleştirilen basın açıklamasına orta hasarlı bina sakinleri katılım sağladı.
Bir başka sorun, havuzda bulunan yapı denetim firmalarının çıkan fiyatları az bularak vatandaşa farklı fiyat çıkararak kayıt dışı bedel istemeleri ve başvuruları 15 gün havuzda bekletip yeni bir yapı denetim firmasına aktarılmasını sağlamalarıdır. Yetkili makam ve kuruluşların acilen yapı denetim firmalarını denetim ve kontrol mekanizmasına tabi tutmaları gerekmektedir. Bu konuda makam ve kuruluşları ivedi göreve davet ediyoruz. Tekrar etmekte fayda görüyoruz. Ağır kış şartları kapıya dayanmıştır. Yıkılan bina mağdurları ve ağır hasarlı bina sakinleri konteyner kentlere yerleştirilmiş, orta hasar bina sakinleri ortada bırakılmıştır. Doğalgazlar kesilmeye başlanmış, insanlar kış şartlarında soğukta yaşamaya mahkum edilmiştir. Acilen orta hasarlı binaların tekrar bilimsel olarak ivedi şekilde tekrar elden geçirilerek hasar durumu ortaya çıkartılıp mağdurların sıcak aile evlerine dönmeleri sağlanmalıdır.
Gerçekleştirilen açıklamada bina sakinleri yaşadıkları mağduriyeti dile getirirken bir an önce çözüm beklediklerini ifade ettiler.
Yine hiçbir yıkım ve can kaybı vermeyen, toprak kayması dahi olmayan bir bölgede imara kapatmanın ne kadar doğru olduğunu buradan yetkililere tekrar sormak istiyoruz. Geçen günlerde o günler orta uygun olmayan alan haritası ile çalışma yapan eğitim görevlisini platformumuza davet ederek bilgi ve görüşlerini dinledik. İfadeleri aynı şu şekildeydi. Bilim insanları bölgede fayla alakalı yapılacak çalışmaların 6 ayda sonuçlanacağını söylemelerine rağmen neden 9 aydır ortada bilimsel bir sonuç çıkmamıştır? Bizler bu konuda hızlı bir şekilde bilim kurulu oluşturarak, bölge enine boyuna tartışılarak ve görüşler alınarak uygunsuz alan saçmalığının bir an önce kaldırılıp mağduriyetin sonlandırılmasını talep etmekteyiz. Yetkili makam ve kurumları ivedi şekilde bu konuda sorumluluk almaya davet ediyoruz.
Son olarak bu binaların güçlendirme ruhsatı için vatandaşlara işlerin hızlı akması ve kolaylaştırılması için daha olgun adımların atılması beklentimizdir. Bilimsellikten uzak uygulamalara son verilip vatandaşın derdine çare olunmalıdır. Psikolojik ve ruhsal olarak deprem yaşayan vatandaş sosyolojik olarak hızlı çözümlerle rahatlatılmalıdır. Unutmayın ki orta hasarlı bina mağdurları bugün buradan daha çok ses yükselterek haykırdı. Çözüm gelmezse üzerine koyarak daha da çığ gibi büyüyerek haftaya Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün önünde toplanacaktır.